Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi bu veya buna benzer mevzularda, yani tevhidin herhangi bir cüzü yahut da imanın herhangi bir cüzü insanları buraya davet edeceksek yahut da etrafımızda insanlarda bu denli sorunlar varsa, daha önceki kayıtlarda zaman zaman zikretmiş olduğum üzere, eğer bir insanın imanında veya tevhidinde bir takım müşkülatlar varsa muhakkak surette onun fıtrata dönük bir yönü bozulmuştur. Çünkü bizim imanda muhatap olduğumuz her türlü emir ve nehi muhakkak bizim fıtratımıza dönüktür. Yani Allah subhanahu ve teala bir şeyi emrediyor veya nehyediyorsa muhakkak surette o emri ve o nehyi yapabilecek, gerçekleştirebilecek bir istidata, bir kabiliyete sahip yaratılıyor insan. Ayrıca muhakkak insan fıtratı Allah'ın haram kıldığı şeyleri normalde kerih görür, eğer fıtratını bozmamışsa. Allah subhanahu ve teala'nın Kur'an'da ve sünnetteki, Allah azze ve celle'nin Kur'an'da, Nebisinin de sünnette insanları hanif olan dine davet ederken kullanmış oldukları menhece bakarsanız, Allah subhanahu ve teala sürekli surette kendi Esmaül Hüsna'sından haber verip sairlerinin, yani ilah edinilenlerin katiyetle bu vasıflara sahip olmadığını zikreder. Mesela Allah subhanahu ve teala kendisinin yaratan, öldüren, mudebbirül emir olan, şafi olan ve daha birçok Esmaül Hüsna'sından bahsederken sizin Allah'tan gayrı ilah edindikleriniz yaratan kimseler midir yoksa kendileri yaratılmış mıdır? Mesela bunu sorar Allah. Neden? Kul bunu düşünsün. Aciz olanla olmayanı, halik olanla mahluk olanın arasını temyiz etsin. Yani tefrik etsin, yani ayırabilsin. Mesela Allah subhanahu ve teala kendisinin rezzak gayrının rezzak olamayacağını, kendisinin halik gayrının mahluk olduğunu ve bütün bu sıfatları sayarken aslında ne diyor? Şimdi siz Allah'tan gayrına mı ibadet ediyorsunuz yahut da bile bile nasıl döndürülüyorsunuz diyor. Mesela Bakara suresinde Allah subhanahu ve teala semayı yükseltenin, oradan su indirenin, indirdiği yağmurla bitkiler bitirenin, sonra onları bizim yediğimizin, hayvanlarımızın da onlardan yediğini bize anlattıktan sonra diyor ki tüm bunları bile bile bildiğiniz halde nasıl oluyor da Allah'a ortak koşuyorsunuz? Şimdi burada dikkat edin, Allah subhanahu ve teala insanların fıtratlarına dokunarak, yani onların fıtratlarında var olan o değerleri düşünmeye sevk ediyor. Onun için siz birisine ayakta durmak yahut da şu günlerde ayakta durmak yahut da şuralarda kıyamda durmak caiz değildir demeden önce sadece kimin için ve ne için ayağa kalkılır önce bunu öğretmeniz gerekir.
Yani sizin birisine şöyle bir merasime katılırsan sakın kıyamda Allah'tan gayrının karşısında durma derken bunun sebebini anlatmanız gerekir. Çünkü kendisinin huzurunda kıyama kalkılacak, kendisinin önünde rükû edilecek, secde edilecek tek ilah Allah'tır ve sebebi de şu şu şudur. Onun gayrında hiç kimsenin önünde kıyama kalkılmaz. Bunun sebebi de şu şu ve şudur şeklinde bir tafsilatla anlatmanız gerekiyor. Biz buna davet menhecinde önce doğruları öğretmek, sonra yanlışlardan sakındırmak diyoruz. Yani tasihten bahsediyoruz. Yani bizim yaşadığımız bu toplumda bilhassa hemen hemen her fırkanın itikadi anlamda sıkıntıları var. Ameli yönde de sıkıntıları var. Biz onlara bir şeyleri anlatırken bu işin doğrusu bu demeden önce, bakın özür dilerim yaptığınız şu yanlıştır demeden önce bakın bunun doğrusu şudur. Bundan sonra şu yanlıştan vazgeçin şeklinde bir tebliğde bulunuyoruz. Eğer bunu gözetirseniz bunda bir problem olmayacağını ümit ediyorum.